Bugün hiç böyle saçmalık yapmadan bir video çekeceğim inşallah. İnşallah yapmam yani. <laughs> Deneyeceğim ama bilmem ya. Normal bir YouTuber gibi davranacağım. Ama diğer halim de YouTuber'dan benim. Saçma. Lan ne yapıyorum? Normal olacağım, unuttum. Şimdi bunun içinde neler var? Hemen bakın. Bakın ne? Bunun şuraya kadar dolu. Tam mı içi? Doldu. Ve ben bunlara bir yarışma yaptıracağım. Bunlardan kim en iyi? Ona bakacağım. Şimdi şöyle sallayacağım. Hani çok böyle böyle döndürerek. Elim kaldı. Bu arada yeni okuldan geldim. Yani hemen video çekiyorum. Şunu geri koyuyordum böyle. Şu kaybetti. Peki şu taraftaki etrafa kaçmasınlar. Değil mi yani? Ne yapıyorum yine bu hareketleri yaptım. Bir kere düzgün bir. Ha. Bu arada ilk defa bu açıdan video çekiyorum. İlk yani. Ne oluyor? Yeni iki tane daha sürpriz yumurta aldık. Çok gitti. Tamam, bu tur bitsin. Bu tur bitsin. Çünkü çok fazla gitti. Şu gidenleri şöyle köşeye alıyoruz. Bu arada bilmeyenler bunların içi taşıyor. Bildiğin içi dolu. Hatta gösteririm birazdan. Dur, videonun sonunda hepsi dökülecek ya. O zaman gösteririm de arkalarındakiler nerede? Altıma girmiş. O zaman şimdi şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle. Aa, bu düşmüş. Geç lan. Şöyle hatta parmaklarımın aralarından geçecek kadar boşluk bırakayım. Her tur hangileri geçerse. İki tane daha. Bakın şöyle göstereyim. İki tane. Bu çıkmadılar. İyi tamam, hepsi birlikte geldiği için biraz daha açtım. Oo, parmağımın arasında kaldı. Sayılsın ya. Tamam. Ya da sen gitme. O yüzden geri koydum. O parmağımın arasında kaldığı için.
Lan döküldü. Döküldü ha. Sonunda bir tane daha düştü be. Çok düştü. Ve hala içi şu kadar falan daha çok var. Şuralara geldi. Şuralardadır. Çok gitmemiş. Evet, tam burada. Tam buradadır o zaman. Hadi. O zaman şöyle bir anda çevirip böyle yapacağım. Hangi kaldıracağım. Hangileri altta, hangileri altta kalırsa ve bunlar altta kaldı. Hatta şu mor var ya, bu sonradan düştü. Ne oluyor lan içeride? Ne oluyor mu? Ay, Poyraz'ı çağırayım mı lan? Poyraz gel. Hemen çağırdım, gelsin mi? O da olsun videoda ya, yazık. Lan kamerada da var. Şunu şöyle. Ben ne yaptım? Dur, bu turda değildik değil mi? Bir geri koyayım, bir daha yapacağım. Evet, az önce kaldığımız tur. Hangileri kalırsa artık. Bilerek bu arada şöyle şöyle koyuyorum. Altında bunda kalsınlar diye. Şu kadar yeter. Oo, çok az olmuş. Şu kadar falan var. Evet, bu kadar falan. O zaman şöyle ağzıma <laughs> şaka şaka, o kadar da değil. Lan ben hala eski halim gibiyim. Alışamadım. Şöyle yapacağım. Şöyle yaptığımda hangileri düşerse hiçbiri. Bu arada cumartesi arkadaşımın doğum günü. Hemen şunu şöyle. Hadi. Hayır hayır hayır. Tamam, hemen şunları doldur. Geriye koydum şu köşeye. Poyraz. Poyraz. Gel video çekek.
Benim adım Poyraz. Poyraz değil.
Poyraz dedim lan. Poyraz mı dedim lan?
Yok, Poyraz değil.
Bak yarışma yapıyorum. Elenenler burada. Elenenler. <laughs> Lan konuşmayın.
Enel, enelen, elelenler,
Elenenler. Lan ikimiz de konuşmayı unuttuk.
enelenler, enelenler, elelenler, elenenler, elenenler.
Elenenler. Lan boş ver. Ölenler diyelim. Evet, unuttuk konuşmayı abi biz bak. Abi ben neden konuşamadım lan? Her zamanki halim.
Ya bir saniye, bu oyun içi boş mu?
Ah, boş değil. Ya yeter ya Poyraz.
Ya ama bir kez.
Bakın şöyle yapacağım. Hangileri giderse.
Çok oldu bu. Her yer doldu yani. O yüzden şöyle. O bir şey diyeceğim. Yeni Poyraz'a çıktı bu. Bakın daha bu köpek altı da var da altı içinde kalmış olabilir.
Altı nerede?
Evet, kalmış olabilir. Şimdi hemen şöyle. Şimdi şöyle zıplatacağım. Şöyle ilk buradan çıkan he. Dur sen ilk çıktın. Şimdi buna soralım. İstediği 3 kişiyi canlandırsın. 5 kişiyi canlandırsın. Bu gemi arkadaşlar girsin. He. Bu girsin. Bakalım. Bu girsin. Ve bayış girsin.
Dördüncü. Mais mais.
Ve bu da girsin.
White.
Altı da girsin mi abi? Girsin mi? Altı da girsin ya. Çok olmaz zaten. Bu da girsin abi. Tamam geç.
Altıncı lan o.
Hadi. Şimdi hepsi birlikte. Sıradaki hedefleri. Bunun kapağı nerede diğer tarafından bilmiyorum. Şöyle alttaki kapağı bozmaya çalışacaklar. Bakın hemen geri düzelteyim. Sağlamlaştırdı. Geri eski halinde. 10 kere zıplatacağım bunları. Eğer düşmezse hepsi hayatta. O zaman hadi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam düşmüş mü? Hareket etmiş. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
4, 7, 20.
Yok 20'den daha fazla gitsek de yıkılmaz. Ama aşağı inmiş. Buraya ben kaldırmıştım. Hello. Benim adım. <laughs> Ölüyorum. Benim adım Pusa Demir, Pusa Demir.
Ben de öyle yapacağım.
Buralara geldi. Elime gel. <laughs> Şaka şaka. Lan ben hani demiştim eski halim olmayacaktım bu videoda ya.
Nasıl?
Eski halim yapacağım. Lan yeter. Normal YouTuber olmak istiyorum.
<laughs>
Hı?
Bak. Arkadaşlar ben de eski halim olmayacağım.
Lan ne yapıyorsun ama? Bu eski halin ama. O.
Olmayacağım dedim, olmayacağım.
Yani şu anda eski halinsin. Tamam bırak.
Biliyorum eski halim olmayacağım.
Şu anda eski hali değil mi lan bu çocuk?
Şaka yapıyorum, eski halim olacağım.
Ben de videonun devamında şöyle olacağım. Beni görme. Abi! <laughs>
Aa! Aa! Ayağım kaydı.
Yam yam yam. Lan ne yapak? Abi dur ya.
Ne?
Yapma. Şu buradan kaydıracağım düşenler artık.
Düştü bu ikisi. Hem hem hem.
Yenildi mi şimdi bunlar?
Dur, onlar şu anda yenilenler.
Bunun parçası yok lan.
Şunlar da yenildi. Yeter bu kadar bu tur bence. Gözükmüyorlar lan. Bakalım kaç tane. Çok var daha. O zaman bir kere daha şöyle yapacağım. Bir tane bile en az düşene kadar böyle yapacağım. Şöyle de. Gemi düşecek. Gemi düşecek ucunda. Tam düştü. Şu kadar var. Bu tür bakalım altımda kalmış mı? Lan yine altıma girmeyin ha. Öldürürüm mü? Oh kulağım. Ay, ya. Şu anda bekleyin, şurayı açacağım.
Abisime de bu çıktı. Ardı.
Hadi.
Bu yalayından böyle takıyorsun. Ben en arkaya
Bakın buraya koydum. Şimdi hemen Poyraz kamerayı ya da ver. Bakın ya da kalsın boşver. Şöyle zıplayacağım. Düşerse. Tamam, bu kadar yeter. Düşenler düştü artık. Altında birkaç tane kalmış. Acaba kazanan kim olacak? Hemen şöyle bak. Şimdi dökeceğim. Bak. Kalanlar bir avuçluk. Allah. Hayır düştü. Poyraz kamerayı al.
durdurayım mı?
Hayır. Tam geri koy yerine. Aldım, düştü. Şöyle. Şunlar şu anda yaşıyor. Acaba kazanacak. Şimdi şunları şöyle yapacağım, düşenler.
Uy.
Bir tane düştü. Üç tane birden düştü. Üç tane kaldı. Şu anda iki kişiler. Ve kazanan El Primo. Benim adım El Primo. Ne diyorsun lan?
Tamam. Ona da uçakçık.
Allah. <laughs>
Kaldı lan. Ah! Sıkamıyorum.
Ne Allah, dur bekle. Ama
Kemiğim kırıldı.
ya yapmasaydın.
Oynatamıyorum.
Poyraz acaba Göktürk'e buradan mı bir hediye verek?
Lan niye adamı?
Şey olmaz lan. Buradan mı hediye verek?
Bunlardan bir tane gitsin, çoktur zaten ya. Ya da boş ver. İnşallah Göktürk izlemez ama. Boş ver zaten bunları vermek. Ben ne yapıyorum hadi.
Kapama videoyu bir.
Sen ne çıkacak ah. Sen ne çıkacak ah parmağım mı? Tamam hadi yine eski halim olarak bir video çekmeye başardım. İnanamıyorum. Tamam o zaman abone olun.
Kapama, hayır.
Like. Ah ah kafam. O zaman abone olun. Like atın.
Kapama dur.
Hoşça
Dur kapama.
Al bu.
Arkadaşlar Göktürk'e bunu vereceğiz.
Hayır.
Bunu.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Vereceğim.
Onu vermem. O yeni çıktı.
Arkadaşlar ben Göktürk'e gideceğim.
E tamam hadi.
Sakın sakın ya.
Ha, vermem Poyraz.
Vermeyiz.
O yeni çıktı. O zaman abone olun.
Like atın bu.
Durun bakın. Abone olun. <laughs> Like şaka şaka atmıyorum tabii ki. Abone olun. Durun, like atın. Abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.
<gasps> Elimi düz yapamıyorum lan.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?